Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sazak, bugün sizlerle beraber ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Birkaç kişi istemişti zaten, biz de mecburi çekmek zorunda kaldık. Gel buraya. Yanımda Ayhan var. Öncelikle abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Üf. Gel lan gel Ayhan.
Sen neredesin? Ha gördüm.
Hmm. Ben bu olayını sevdim. Başlıyoruz. doksan dokuz gün hayatta kal. Hayır. Çocuklar ne alaka? Evet. Ee, başlıyoruz. Ee, lanet olsun ki başlıyoruz. Üf, hiç de sev başladık yine çilelerimize. Şimdi odunları kesmeye başlıyoruz önce.
Oğlum oyunda nasıl oynanıyor? Ben bilmiyorum bu oyunu.
Ben de aşırı bildiğim söylenemez. Hani bir, bir kere oynadım. Orada da bilmiyorum yani. A, o noktalı ağaçları kesmemizi istiyor. Ve tavşanları falan öldürüp derisini, ayağını, ıvırını zıvırını çıkaracağız. Bir de şu ateşi sürekli sürekli
Yani gerçekten acayip bir açtı bu oyun.
sürekli yüzde yüzde tutmamız lazım. Bu arada bu oyun arkadaşlar e, düzeyi hafif, en hafifteymiş. En düşük.
Oğlum o değil de bu ağaç niye kesilmiyor ya?
Kanka o, o ağaç çünkü boz, o ağaç çünkü büyük ağaç.
Kaç saattir ağaca vuruyorum kesilmiyor oğlum.
Büyük ağacı kesemez. Bak şu incecikler var ya.
Ağaç
Evet bak şu in.
Tamam da ben odamdan odunu ateşe atıyorum.
At at.
Nasıl atacağım?
Ha? F'ye basacaksın, atıyor zaten çantadan.
Yaktım.
F'den Ç, T at, atıyorsun oraya. Yo birkaç şey biliyorum. Ne gibi? El freni kalkık duruyor. El freni değil o. Hatırlıyor musun o eski videoları? Sürücü kursumuza hoş geldiniz. İlk deneyimimiz mi? Hayır, yok birkaç şey biliyorum. Ne gibi? El freni kalkık duruyor. El freni değil o. Hatırladım.
Hocam yani bunu videoda anlatmak biraz sanki terbiyesizce oldu ama.
<laughs> Bana diyene bak, bir önceki videoda neler dedi neler.
Ateşi yüzde yüze ulaştırdım sen.
Şimdi bunu sürekli yüzde yüz yapacağız. üç dört level yapacağız bunu. üç dört şu an birinci level'da.
Evet, tohumlamayı nasıl kullanacağız?
Nasıl yani?
Tohum geldi.
Ha, onu direkt E'ye basıyor.
Aa, havai fişek başarımı girdi ne alakası?
Havai, fişek, roket. Bunu yeniden fullleyeceğiz. Hadi çalış.
Bilemeyiz ya.
Ben de çalışıyorum. Mesela yemekte toplayacağız daha.
Oğlum balta yükseltemiyorsun bu baltayı ve bu ne böyle?
Yükselteceğiz. Ee, yarın için yarın tüccar geliyor diye biliyorum. O tüccardan alacağız.
Ne spoiler verme bana.
Ben de tam bilmiyorum ya. Belki yanlıştır.
Ha.
Gel hadi gel gel yetiş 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 yetiş.
Lan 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 lan.
Şimdi iki tane tavşan ayağı topladım. Şurada yerde yemekler var. Yiyelim. Geceyi burada geçireceğiz mecburi. Ya da gidelim, ne olacak?
Ha, sonra götümüzü ısırsınlar değil mi?
Götümüzü ıs. Tamam dur bekle getiriyorum. Götümüzü ısırırlarsa ısırırlar.
Aa Sami gel.
Dur geliyorum.
Sami çıktı canavar.
Kız bir bırak beni. Fatma Nur bırak beni.
Sami çabuk gel, canavar duruyor. Niye böyle bakıyor bize ya? Niye şimdi böyle el hareketler çekiyor bize? Sami! Ya Sami gel şuraya oğlum, nereye gittin?
Heh ne var?
Gel gel. Ben tavşan öldürdüm, ne cani. Ee hadi şu tavşanı pişirek yiyek.
E pişik var ya oğlum. Yesene. Ateşin üstüne koy, pişiyor zaten.
Tamam yiyeyim o zaman.
Tamam iyi. Şimdi etrafı keşfetme.
E tavşan ayağını ne yapacağız?
E, bak tüccar geldi. Tüccar bak şurada. Al tavşan ayağını götür ona.
Tamam dur bekle götüreyim.
Daha iyi çuvalı seç bence. Balta çok yerden çıkıyor çünkü.
Oğlum bir dur ya, bütün tavşan ayaklarını kendim götür.
Ben, ben bir tane aldım.
Baltamı seçeyim mi?
Çuvalı seç bence ya. Üç kat artıyor oğlum balta. Baltayı boş ver ya. O kadar şey değil yani balta.
İyi bari. Sonra yine Kürk, kürk, ya oğlum keşke balta alaydık.
Ya balta chestlerden çıkıyor benim bildiğim.
Eğer yanlış biliyorsa senin o kafana sıçar.
Çiçek falan var burada. Çiçeği ne yapayım ben? Götüme mi sokacağım? Ya.
Geber lan geber. Tavşan geberttim. O iki tane çıktı güzel.
Kurt kürkü mü istemişti o?
Ayağı getireyim mi? Ayak ister mi bu? Aa kurt var Sami. Kurt var.
Tamam da kurtu ne yapacağız biz?
Öldüreceğiz. Aa lan ben bana ırzını.
Benden kurt kürkü istemiş.
Aa öldürdüm vallahi. Gidelim. Bundan niye kurt çıkmadı? Sami canımız kendi kendine doluyor mu?
Burada durursan doluyor.
Sami'cim bende de işte bayağı et çıktı ha. Bugüne iyi yemek çıktı.
Hadi hadi bizim
Ama kürk çıkmadı benim biraz moralimi bozdu.
Hadi hadi bizim bayağı bir odun toplamamız lazım. Hadi hadi, hadi çalış çalış çalış. Bayağı bir odun lazım bize.
Ben bir yemek yiyeceğim.
En azından on on beş tane oduna ihtiyacımız var.
Oğlum niye biz hiç havuç toplamıyoruz?
Ha?
Biz neden hiç havuç toplamıyoruz?
Onlar çok az dolduruyor be.
Kulübe var lan. Kulübeye gireyim mi?
Kulübeye girme bence. Ona beraber girelim az sonra.
Ya oğlum hani ağaç kırdım içinden hiçbir şey çıkmadı abi. Bu ne ya? Şanssızlık mıdır, şanslılık mıdır anlamıyorum.
Bilmiyorum. Yağmur yağarsa biteriz ama. Kamp ateşini her zaman yanık tutmamız gerektiği söylendi bana.
Ha yine kurt var. Gel lan bu sefer seni öldürdüm çocuk. Bu da aa gece yaklaşıyor. Hadi geber.
Aa.
Kürk çıktı. Kürk çıktı sonunda.
Gidecek ama. Koş koş koş. Shift'le koşabiliyorsun. Koş.
Lan gitme. Dur dur gitme. Hayır. Aa, iyi bak. Kürkümü istiyorum. Lan kürküm nereye gitti? Eee Sami kürkümü çaldı lan. Kürkümü çaldı.
Ara sahneye bak. Bu nasıl hafif düzey ama? Bu nasıl hafif düzey?
Ama ben o tüccar bir bulayım onun kafasına baltayı indireceğim ya hain. Kürkümü çaldı.
Bu adil değil ya. Eşya yapımına gir. Tezgah yapsana hepsini. Ha? Öyle ya.
Şimdi bizim
Bunlar sorsuz derken ne demek?
bize tahta lazım.
He, kaç tane yap?
Bize tahta lazım.
Valla benim tahta var da herhalde de bir bakayım. Şu eti de pişireyim bari.
Şunları da koyalım.
Bunlara şu bifteği pişir.
Kaç tane lazım biliyor musun tahta? on tane lazım.
Oğlum aslında oyun güzelmiş ha. Sonunda bak güzel bir oyun. Tamam ben bunu oynarım o zaman.
Bilmiyorum, ben pek şeyi beğenmiyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bilgi verelim. Bu oyun bizim bildiğim kadar, benim ve Ayhan'ın bildiği kadarıyla gerçek bir şey.
Lan etler de yandı ana, Allah kahretsin.
Gerçek gerçek olaylardan esinlenildi arka, esinlendiği biliniyor arkadaşlar. Oğlum hepsini yeme lan.
Hepsini yemedim lan çantaya.
Oğlum çatı şurada dursun işte, ne gerek var?
Tam kenara at lan bak hain iyi baltayı almış kendine ya. Oğlum o tüccar nerede ya, benim baltamı istiyorum ya. Lan gittim o kadar kendi canımı tehlikeye attım onun için.
İleride gel gel. Gel takip et beni.
Adam.
Gel. Yoldaki ağaçları kesiyoruz abi her zaman gibi.
Abi bu haksızlık ama bana karşı ya. Bu ne lan?
Şu kulübeye girelim artık.
Abi ben orada odun topluluğu mu gördüm, bana mı öyle geliyor?
Olabilir. Aa sandık, gel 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 sandık var sandık var sandık var sandık var.
Abi odun topluluğu var.
Kulübeye gir, kulübeye gir. Kulübede sandık var.
Dur dur ben alayım, ben alayım.
Hayır, ikimiz de açabiliyoruz. İkimiz de özel. Sana, bana mesela civata çıkar, sana şey çıkar.
Nerede lan? Ha. Küçük kulübe mi lan bu? Ha burada.
İşte bu kulübede bak, şu odada.
Hangi lan?
Diğer odada işte şuradaki.
Ha, açıyorum bakalım ne çıkacak.
Sana ne çıktı? Bana ne çıktı? Bana benzin çıktı. Yakarız.
Bana iyi çuval çıktı ki.
Eee, şanssızız desene.
Oğlum, çuvalı ben ne yapacağım ama?
Kanka üstte el feneri var. Getiriyorum bir tane sana. Şurada metal.
Oğlum bu çuvalı ne yapacağız biz abi? Yakalım.
Bilmiyorum. Çuvalı mı? Çuval yakın oğlum, kalsın ya. Ne olur ne olmaz bak şimdi.
Oğlum ben bu bak ben bunu yine öldüreceğim. Bu benim sinirime. Geber lan. Vur. Ya abi bir kere de güzel bir şey ver be.
Aslında iyi.
Çuval dursun bizim orada.
Aslında iyi yemek veriyor kurtlar. En iyi yemek kurtlar veriyor.
Evet ama yani kürk vermiyor hain.
Çok düşük şansa veriyorlar.
Kürk çıktıydı daha demin ama hain tüccar çaldı.
Tüccar <laughs> zamanı dolduğu için defoldu gitti değil mi bir anda?
Evet o hırsını buldum. Tekrar gelirse onun kafasına baltayı geçireceğim.
Bu defa alfa kürt, kurt, kurtunun şeyini istiyor. Alfa kurt lazım.
Sen şunları da yakak oğlum, hadi ben dördüncü seviyeye geliştirmek istiyorum oyunu.
Ya dördüncü seviye aslında bir tıkla geliştirebiliriz.
Ve geliştik.
Sonra şu yakıtı atalım. Bu çünkü deli dehşet veriyor. Zaten bunu tek yapabileceğim şey ateşe atmak. Kaynasın biraz. O kayna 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 kayna. Ava.
Oğlum şu şeyi nasıl yapacağız sen şu vida gibi şeyi?
Onları işte bak şu civata ıvır zıvır onları buraya atacağız.
Hayır oğlum o şeyi nasıl alıyoruz? O hmm, vida gibi şeyi diyor.
Yani bazı yerlerde çıkarsa çıkıyor kanka.
Vida var ya şu. Bazı yeri.
Hmm. Yerde de bulab.
Ulan bir yemek diye oğlum ya. O kadar yemek pişirdim.
Zaten modlu Minecraft gibi aynı şu an oyun.
Bir tane bifteyi ben yiyorum. Diğerini de sen yersin.
Geliyorum. Şimdi yarın iki...
Koş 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 koş.
Şimdi üçüncü gündeyiz ya. Bir anda biz şeye yükseleceğiz. Beşe yükseleceğiz.
Dur bakayım ne oluyor? Bir yerde ormanın derinliklerinde.
D. Ormanın derinliklerinde bir yerde.
Ah be yazık lan. O çocuğu bulalım oğlum, yazık çocuğa.
O çocuğu, o çocuğu dövelim o çocuğu. Ben bayağı acıkmışım biraz.
Lan niye dövüyorsun oğlum, yazık.
Dört. Bunun gerçek bir hikaye olması beni birazcık tırstırdı biliyor musun?
Lan bu gerçek hikaye veren değil ya. Sadece kurmaca mı? He aynen, bir kocaman bir geyik var, herkesi öldürüyor gerçek dünyada.
Yok lan. Hayır, mitolojide öyle bir şey var. Görünen de öyle. Yani cana bazı şeyler o ya. Canavar aslında oradan mitolojiden alınmış. Canavar gerçek demiyor oyun.
Arkadaşlar aslında var ya bunların hiçbiri gerçek değil. Hepsi uydurmaca da işte.
Hepsi dehşet.
Lan
Arka Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bu iş böyle gitmez. Bayağı bir bekleyeceğiz zaten.
Oğlum uyuyamıyorum, o kadar yatak aldım.
Yo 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 sabah iki tane iki x olacak. Arkadaşlar o zaman e, bayağı uzun oldu zaten. Şimdi buradan sonrasında iki x alalım biz. Ölene kadar. Değil mi Ayhan?
Oğlum bir üç gün geçti hemen videoyu bitirmeye kalkışıyoruz.
Videoyu bitirmiyorum. X hızlandıracağız. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. O zaman bye.
Oo.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, şu an evet.
Hayır.
Malsın Ayhan. Arkadaşlar doksan sekizinci gündeyiz. Ormanda doksan sekiz gece.
Lan ölmedim. Ölmedim.
Kurtarırım sonra seni de kapanışı yapacağım da. Evet bu gece de sapasağlam.
Tamam tamam.
Oğlum bu ateş gene bitiyor lan.
Oğlum hadi bitir şu videoyu.
Yok oğlum. Son, sona, son introyu göreceğiz. Intro var.
Hadi beni kurtar ama.
Ölmeseydin kardeşim, ben sana git orada savaş mı dedim oğlum. Şöyle arkadaşlar. Şunları da hemen bir şey yapalım. Sonra gelelim. Şuradan bir çiftlik alanı daha oluşturalım. Yani siz beğendiyseniz sizin için iki yüz elli gün yapabiliriz isterseniz. Yapar mıyız Ayhan iki yüz elli?
Bileyim oğlum.
Yaparız yaparız, bir ara yaparız onu. Yorumlarda isterseniz iki yüz elli gün yaparız arkadaşlar. Sizin isteğiniz yeterli. Sizin isteğiniz, yorumunuz bitti. İş bizimdir. Evet arkadaşlar, son gecemiz az sonra bitecek. Ve oyunun sonuna geliyoruz. Evet. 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 Ayhan, intro geldi mi sana da?
Evet geldi.
Evet, artık gide gidiyor arkadaşımız. Üstüme iyilik. Evet, artık gördüğünüz gibi intromuzun burada bittiğini sanarsanız. Evet.
Yakında gelecek.
Evet arkadaşlar. E, aslında hiçbir şekilde bitmiyor bu oyun. Sonsuza kadar gidiyor. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beni paylaşmayı unutmazsanız sevinirim.